E hep Ascent gösteriyor bu oyun.
Hello guys, can I play Jett?
Aha.
Can I play Jett?
Oh shit, I'm looking.
Çınar lan Kerim.
Çınar mı?
Ha.
Hangi Çınar? Kanka o Çınar değil ki kanka. O Çınar olmadığı için diyorum yani ben şu an. Öyle o Çınar değil şu an o.
Bu o Çınar değil mi?
Can I play Raze?
Değil kanka.
Harita ne?
Allah Allah ya.
Harita ne harita? Takımda Vinto diye biri var mı?
Evet.
Sova Vinto mu?
Evet.
Tamam Çınar işte reis.
<laughs> Ya mikrofona ne olmuş bu?
Kerim sen cidden...
Ama onun sesi öyle değil ki kanka, bir bakar mısın?
Senin kafanı sikeyim.
Fake, ben seni reportladım.
Neden? <laughs> Niye report yedim abi?
Abi lütfen ya.
Bakan yok ki.
A steps. A A. It's A guys.
One dead.
Lanet olsun ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görüşe baksana adamın ya.
Cross'la bir tane tek at, helal olsun. Are playing here.
One short.
Are playing
Two short, two short. Cypher 1 HP.
Şurada 3 kişi koşuyor kanka adamlar. Sova arkasına döndü adamlar tam gelirken.
Abi buradaki cam değişmiş.
Onu duymuyor gerizekalı.
There's a ghost in market if you want it, Reece.
Yerleştirildi. Dolduruyorum.
Yani.
Behind.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gel. Öyle olmaz. Cross'la yap.
I'm running back.
Is they're going back, maybe fake or
Short'tan timing gelirsem sövme.
Cypher could be lurking somewhere.
I'm stay back side.
Short.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Gelişim şu an düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Careful behind. Maybe here. Mid, One upper.
Orada.
Alone again.
One in smoke. Aman. Ölmüş mü ya? Ölsün artık ne olur.
Yalnız bu çocuğu.
Eğlenmeye hazır mıyız? Bir düşman kaldı.
Heaven heaven. Soldan çıktı.
Are they on site?
No. Not yet. They're coming.
Flash. Wait for flash.
Burn my
Flash.
Do it.
My bad.
Up, up.
Left. Right. Right.
Skye öldürüldü.
In smoke, in smoke.
Careful short.
I have flame.
Spike yerinde.
There's three here.
Can you heal me?
There's three here.
Ya ooo. Utku.
Evet.
Adam bak beni böyle vurdu kanka. Bak şimdi ben Sky'ım. Sen bensin.
Spike burası.
Buradan üstüme atla.
Kanka beni nasıl vurdu biliyor musun? Beni de böyle vurdu bak.
Bu kanka.
Beni de böyle vurdu.
Dolduruyorum.
Böyle bak. I'm holding short.
Jet indirildi.
Oh, they probably me. Push me in, I'm dead. Oh my god, he's bad. He's so bad.
I mean, no one's flush.
For flash.
Say one.
Oh! Don't block me, guys.
Lights.
Bizden bir bok olmaz ya.
I have revive.
There's a lot here, there's a lot here.
He's picking with up. Two more, two more. I dinked him.
I can arrow heaven soon.
One more.
Nice Sage.
Guys, winnable, winnable.
One was close left.
Together pick. You can revive and
Bir düşman kaldı.
Let's go. Oğlum kötü ne, kötü ne?
Adam her yere trap atmış kanka, her yere ya.
I can push. Guys, are you ready?
Kısa yolda.
Up blind stairs.
One mid, one mid. Önüne geliyor lan.
Play together.
91 on Jett, 91.
İzini buldum. Bir düşman kaldı.
Last side.
Side'da.
I'm reloading.
Dönebilirsiniz bence kanka.
Gel gel gel. Gel ya vuralım.
Ulti aç bari. Ya da açma. Ulti
Yeah, bullet raise.
Stairs'tan dolaştı.
Altınızda. Helal.
Bu oyunlar kolay oyun biliyor musun? Leo? Don't block me. Oğlum önümde durup şey yapma.
Bana mı diyorsun? E bro dash atıyoruz.
Sen bloklamıyorsun Oğlum sen değil ya.
Ben oynayamıyorum ya.
Ya sen niye böyle alıngan oldun?
Sen bana diyorsun demek. Eyvallah. Eyvallah.
Bak böyle koşuyorsun, şuraya zıpladığında shift basıyorsun.
I'm gonna drone.
Bunny yapacağım. Shift'e basarak.
Should be fine.
Tamam, anladım. I can push ultimate. Are you ready?
Take.
Oha! Oğlum kaç bundan ya.
Do you have a dash, Jett?
Ayakta kalan son oyuncu. Ucuzcu.
Guys, let's fake B and go A. Omen and Sova go fake B.
Okay.
Gelsenize benimle gelin, benimle gelin. Kolay win bakın gelin.
Alo, alo, alo. Alo, ses deneme 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20.
We shouldn't full buy, we should save.
Kerim.
Heh.
Gel kanka.
A mı oynayacağız?
Buraya flash bir dur dur, yavaş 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 yavaş.
Contact.
Pushlamış olabilir buraya.
Cypher's low.
Ya oyun önden ultim var. Kaldırırım.
Ayağım gözükecek.
Sen ayakların minnacık, bir şey olmaz.
Aha.
Orada.
Ayna bakayım mı?
Bak bak.
Bence girelim artık ha.
Wait wait.
Bak girelim.
Ne?
A'da düşman var. Mıhladım.
Öl be amına oğlum.
Ay!
O ne oğlum, kafası
Rakip öldü.
I have no go.
Three side, three side.
Yeah,
Silah yok bu salak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne oluyor lan?
Yok edildi.
Ne oluyor lan?
Düşman kaldı.
Hayır, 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 hayır.
Demeyecektim. Reload atıp diyecektim.
Kes lan!
Geldim. One mid pushing, one mid pushing. One behind us.
Daha bitmiyor.
One.
Toprağa dön.
Jeff heal.
Behind coming. I know.
Spike yerinde.
Amına koy.
One HP Jett.
One left side. Two left side. Amık!
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl kanka, peeklemeyin ya.
Kafayı yiyeceğim.
Backside'da ölemezsiniz kanka iki kişi ya.
Kanka Sova moron Sova.
Yük kalmadı.
One short. One more short, one more short.
Bariyer kuruldu.
Nasıl bir wall amına?
Buraya dikkat et.
Dur dur bro. Short açık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka.
Savunucular kazandı.
Wall kapatmadı ki bro.
Allah.
Best wall ever.
Nerede ki adam?
Sağlık.
Short'tan sızdı kanka.
Elinize sağlık.
Eline sağlık.
Short'tan mı geldi?
Ha.
JetSkici reportlasana. Kanka cross'uyla trollüyor. Yani YouTube videosunu bizde mi çekiyor?
Evet.
Haberin olsun yani.
Elon'u söyle, Elon'u. Kaç LP?
511 511.
511.
Tamam.
Senin kaç? Ne oldu?
Bak 4 haftadır 4 haftadır girmiyorum main hesaba, 300 elo'yu.
480 değil mi? Seni bekle. At yok. At varmış. <laughs> Attım lan jetskici. <laughs>